Merhaba, ben Mikail. Bugün sayı problemleri çözeceğiz beraber. Birinci sorudan başlayalım. İki sayının farkı on ikidir. Bu sayılardan büyüğünün üç katı ile küçüğünün iki katının toplamı yetmiş altı olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Bu sorunun farklı şekilde çözümleri var. Hepsini göstermeye çalışacağım size. Küçük sayıya mesela şu ifadeyi önce bir matematiksel dile çevirelim. İki sayının farkı on ikidir. Yani küçük sayıyı soruyor. Birisi büyük sayı, birisi küçük sayı. Büyük eksi küçük on ikidir. Niye böyle yazdım? Niye şu, şöyle yazamaz mıydık? Küçük eksi büyük. Buna nasıl karar verdim? Küçükten büyük çıkarsa sonuç negatif olması lazım. Ama burada sonuç pozitif. O yüzden büyükten küçük çıkmış. Şimdi bunu baş köşede dursun. Bu sayılardan büyüğünün üç katı ile e, üç B, büyüğünün üç katı ile küçüğünün iki katının toplamı artı küçüğünün iki katının toplamı eşittir yetmiş altı. Şimdi elimizde iki tane ifade var. Yani şöyle düzgün yazayım. Büyük eksi küçük eşittir on iki. Şimdi silelim. Şuraya yazalım. On iki. Şimdi burada <clears throat> cinsinden de yazabiliriz. Taraf tarafa da e, toplama işlemiyle yok etme yöntemini de kullanabiliriz. Bir de ayrıca <clears throat> değer vererek, vererek çözeceğiz sizde. Bir de o çözüm tekniği var. <clears throat> Birinden başlayayım ben şimdi. Mesela e, yok etme yöntemiyle bir yapalım. Mesela K'ları yok edelim ki B'yi bulalım mesela. K'lar nasıl yok edilir? Burayı iki ile çarparsak burası ne olur? iki B eksi iki K eşittir yirmi dört olur. Birinci ifademiz bu. üç B artı iki K eşittir yetmiş altı. Yani alttaki işlemden devam edelim. Toplama işlemi yapıyoruz. üç B iki B daha beş B. K'lar gidiyor. Eşittir yetmiş, seksen, doksan, yüz. Büyük sayı yani <clears throat> devam edeyim. B'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı beşe böleceğiz. Şöyle beşe böleceğiz. Buradan gidiyor. Büyük eşittir yirmi kalıyor. Yani büyük sayımız yirmiymiş. Şimdi burada ne demiştik biz? Büyük eksi küçük on ikidir. Yani büyük sayı yirmi ise şöyle devam edeyim. Büyük eksi küçük eşittir on iki. Büyük sayı yirmi ise K kaçtır? Yani kafanızdan da bunu de, e, şey yapabilirsiniz ama e, K sekizdir. Yani küçük sayıyı soruyor. K eşittir sekiz. Şimdi başka bir çözüm çözümle devam edelim. Bu birinci çözüm yöntemi.
İkincisi şöyle. Burada diyor ki cinsinden yazacağız. Yani o cinsinden yazma şeklinde ilerleyeceğiz. Buradan bu ifademizi B eksi K eşittir on iki. Şimdi e, ben B cinsinden yazarsam, yani B, B eşittir on iki artı K dersek büyükler, evet, küçüğü bulmuş oluruz direkt olarak. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Büyük eksi küçük on iki. Burada bunu diyor. Biz B'yi B'yi yalnız bırakıyoruz. on iki artı K'dır. B gördüğümüz yere bunu yazacağız. Ne demiş burada? Bu sayılardan büyüğünün üç katı ile, yani büyüğünün üç katı ile küçüğünün iki katının toplamı yetmiş altıdır. Yani burada bu B gördüğümüz yere şunu yazalım. üç, on iki artı K artı iki K yetmiş altı. İşlem yapalım. Yani dağıtıyoruz böyle. altı, üç, üç K, iki K eşittir yetmiş altı. iki K, üç K daha beş K. Buradan kırk. Bunu bu tarafa eksi olarak atıyoruz. kırk geliyor. Her, K'yı yalnız bırakmak için her iki tarafı beşe bölüyoruz. <clears throat> K eşittir sekizdir. Küçük sayı sekiz. Yine aynı sonucu bulduk. Mesela büyük sayıyı sorsaydı bize, biz büyük sayıya ne demiştik? Mesela her yerden yapabiliriz bunu. <clears throat> Küçük on sekiz ise mesela burada bak işlem küçük, pardon küçük sekiz ise sekiz koyalım. sekiz artı on iki büyüğü veriyormuş bakın. yirmi, büyük sayı yirmi. Şimdi bir de e, bir de diğer yoldan çözmek istiyorum. Yine iki sayının farkı on ikidir. Bunu böyle baş, baş köşede dursun o. Şimdi büyük sayıya küçük sayıyı soruyor ya. Şimdi değişken atacağız. Küçük sayıyı x diyeceğiz. Yani büyük sayı küçük sayı yazalım şöyle. Küçük sayıya x dedik öyle mi? E büyük sayıya ne dememiz gerekiyor? Onu da nereden bulacağız? Buradan bulacağız. Mesela büyük sayı eşittir. K karşı tarafa artı olarak gider. on iki artı K'dır. Yani büyük sayı bu ya. E, mesela buraya on iki artı K e, aslında tamam K yazdık. Bu bu demek. Ama e, bilinmeyeni tek bilinmeyenden üzerinden kurmamız lazım. Biz K'ya ne demiştik? X demiştik. O yüzden bak bakın burada da K var. Buna da X diyebiliriz yani. X.
Yani büyük sayımız on iki artı x, küçük sayımız x dedik. Şimdi devam edelim. Bu sayılardan büyüğünün üç katı ile büyüğü neydi bu? on iki artı x'in üç katı ile küçüğünün iki katının toplamı artı küçüğünün iki katı nedir arkadaşlar? X'in iki katı iki x'tir. iki x'in toplamı diyor yetmiş altı olduğuna göre eşittir yetmiş altı olduğuna göre x kaçtır? Yani küçük sayı kaçtır? Biz küçük sayıya x, x dedik ya. Şimdi bunu dağıtalım. altı, üç artı üç x artı iki x eşittir yetmiş altı. beş x eşittir otuz altı karşıya eksi olarak geçiyor kırk. X yalnız bırakmak için beşe bölüyoruz her iki tarafı da. X eşittir sekiz. Yine aynı sonucu bulduk. E şimdi mesela bize büyük sayıyı sormuş olsaydı o zaman ne yapacaktık? Biz büyük sayıya ne demiştik? on iki artı x. Yani büyük sayı x küçük sayıydı ya. Küçük sayı eşittir sekiz. Büyük sayımız nedir? Büyük eşittir ne demişiz? on iki artı x. E, x'i ne bulduk? Büyük eşittir on iki artı sekizden büyük eşittir yirmi. Yani büyük sayı bu. Küçük sayı bu. Deneyelim. Büyük yirmiymiş mesela. yirmi eksi sekiz eşittir on iki eder. E, farklı çözümleri e, göstermeye çalıştım. E, yani yararlı olacağını düşündüm. İnşallah yararlı olur. Diğer soruya geçelim. Farkları bir olan iki sayıdan büyüğünün dört katı ile küçüğünün toplamı kırk dört olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Bunu da farklı farklı çözebiliriz. Birinden başlayalım mesela. Farkları bir olan iki sayıdan büyük. Yani farkları birmiş. Büyük eksi küçük. Farkları bir, yani fark dediği bu. Büyük eksi küçük farkları birmiş. Sayıdan büyüğünün dört katı ile büyüğünün dört katı ile küçüğünün toplamı, büyüğünün dört katı bu eder. Küçüğünün toplamı da ya şimdi büyük sayıya küçük sayı. Büyük sayıya B diye kodluyoruz. Küçük sayıyı K diye kodluyoruz. Yani küçük anlamında. Büyüğünün dört katı ile küçüğünün toplamı, küçüğü neydi? K idi. K. Toplamı eşittir kırk dört olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Yani küçük sayı dediğimiz K biraz önceki mevzuya döndü. Yani ona ben, yani onun bu soruya döndü, biraz önceki soruya. Devam edelim pekişmesi adına. Ee, işlemimizi devam ettirelim. Büyük cinsinden yazalım mesela. Deva, e, şimdi küçük sayıyı sorduğu için şuradaki şu ifadede B büyük eksi küçük eşittir bir ise büyük eşittir. Hatta Neyse uzatayım ben soruyu. Böyle yazmayayım. Yani yapılmaması gereken şekilde yapmak istiyorum yani soruyu. Yapılmaması gereken şekilde yapmak istiyorum. Büyük eksi küçük eşittir bir. Şimdi büyüğü yani, yani büyük büyüğü küçüğe çevirsek direkt sonucu oluşacağız ama ben küçüğü büyüğe çevireceğim. Küçük nedir? Eşittir. Hemen şuradan işlem yapayım. Ben yani kafadan yaptığım için yazmıyorum. Küçüğü bu tarafa atalım, artı oldu. Biri bu tarafa atalım, b eksi bir oldu. Yani küçük budur. Şimdi küçük gördüğümüz yere bunu, e, bunu yazalım. Şu ifadedeki yere küçük gördüğümüz yere bunu yazalım. dört büyük artı küçük gördüğümüz yere b eksi bir eşittir kırk dört. Burada dört b artı b beş b eksi bir karşıya artı bir olarak gider kırk beş. B her iki tarafı her iki tarafı pardon arkadaşlar görünmemiş video. Ee, hızlıca yapayım o zaman. Cinsinden yazarak gidelim. Ee, direkt video uzamasın. O yüzden neyse uzatayım yani. Küçük gördüğümüz yere şu ifadede şunu yazıyoruz. dört b artı küçük b eksi bir eşittir kırk dört. beş b kırk bir kırk. dört b beş b kırk. kırk bir beş b kırk büyük eşittir sekizdir. Olabilir mi? Yok. Hayır. Büyük eşittir bir artı K'dır. Büyük gördüğümüz yere bunu yazalım. dört bir artı K artı K kırk dört. Hızlı yapayım. dört artı dört K artı K eşittir kırk dörtten beş K eşittir kırktan K eşittir sekiz eder. Yani küçük sayı sekizdir.
E küçük sayı sekiz ise mesela büyük sayıyı sormuş olsun bize. Büyük sayıya ne demişiz burada? K artı bir. Büyük eşittir K artı bir dedik değil mi? Büyük eşittir. K dediğimiz neydi? sekiz artı bir büyük eşittir dokuz eder. Büyük sayıyı sormuş olsaydı buradan devam edecektik. Yani diğer yöntemlere girmek istemiyorum. Zaten biraz önceki soruda yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarzda videoları daha e, kaliteli şekilde, e, daha geniş şekilde, geniş kapsamlı şekilde e, yüklemeyi düşünüyorum. Umarım size yardımcı olur. Yardımım dokunmuştur umarım. Kendinize iyi bakın.